Yaklaşık on beş günden beri e, Menteşe merkezi, ondan sonra Bayır, e, Kafaca, e, Pisi, Yeniköy, Düverek, e, tüm e, mahalleleri elimizden geldiği kadar e, halkımızı neşelendirmeye çalışıyoruz. E, güzel, e, olumlu tepkiler alıyoruz. E, bu şekilde devam edeceğiz inşallah nasip olursa. Bu, ya şimdi şöyle, zaten biz normalde e, sokakları geziyoruz. Tabii e, bugün daha coşkulu oldu bir Mayıs nedeniyle. Ya, e, genelde yöresel amaç, e, yöresel parçalar çalıyoruz. bir Mayıs marşını çaldık. E, ve bugün özellikle e, çalışanlarımız için, belediye çalışanlarımız, e, cami inşaatında çalışan işçilerimiz için özellikle gittik, onları eğlendirmeye çalıştık. Ve bir Mayıs'ı kutluyoruz.